İzmir Antalya arası 3 saate inecek. Turizmin iki yıldız kentini birbirine bağlayacak otoyol projesinin en önemli etaplarından biri de Denizli'deki Honaz Tüneli. İnşaatı büyük ölçüde tamamlanan 2600 metrelik tünelde artık sona yaklaşıldı.
İzmir Antalya otoyol projesinin tamamlanmasıyla iki kent arası ulaşım 7 saatten 3 saate düşecek.
Honaz Tüneli önemli turizm merkezlerinin bulunduğu Muğla ve Antalya'ya ulaşımı 15 kilometre kısaltacak. Dolayısıyla yaz aylarında büyük yoğunluğun yaşandığı bu güzergahta trafik büyük ölçüde rahatlayacak.
Projenin önemli ayaklarından Denizli Honaz Tüneli'nde sona yaklaşıldı.
Nihai beton kaplama imalatları %94 mertebesindedir. Tünelimizin dışında can kurtaran mevkiine 4,5 kilometrelik yol kısmında da toprak işleri ve sanat yapıları imalatları %80 mertebesinde tamamlanmış durumdadır.
2600 metrelik çift tüplü tünel projesinin yıl sonuna kadar tamamlanması, 2021'de de hizmete açılması hedefleniyor.
Can kurtaran'a buradan yarım saate çıkacağına 5 dakikada çıkacaksın. Tabii millet için, herkes için çok iyi olur.
Yollarımız daha kısalıyor. Ben Antalya'ya gideceğim. Denizden dolaşmaktansa buradan geçiyorum gari.
Honaz Tüneli'nde inşaat çalışmasında koronavirüs önlemlerine de büyük özen gösteriliyor.